Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bus Simulator 21 Next Stop'tayız. Online moduna girdim bugün. Arabanın kenarlarında biri geziniyor lan. Ne oluyor lan? Aa.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Kapıyı açma dedi o. Açalım bakalım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Şu anda YouTube yayındayız. Canlı yayındasın.
Oo, ver bakalım bir fiş oradan. Gidelim.
Oo, hemen vereyim ya sana. Bilet verelim hemen. Bilet. Öğrenci bileti vereyim. Öğrenci adamsın. Günlük bilet yazdır. Bastık, tamam.
Sür kaptan.
Evet, şimdi bu arada YouTube kanalındayız şu anda. Demek istediğim bir şey var mı? Takipçilerimize de.
İyi seyirler.
<laughs> İyi seyirler. Tamam, şimdi hızlıca şu anda online modundayız. Hızlıca otobüsü alacağız arkadaşlar. Kapıları kapatalım yoksa gidemeyiz. Kemerini bağladın mı? <laughs>
Kemer tak koymamışsın otobüse. Tutunacağız artık demire.
Ne yapalım? Şey yapıyoruz, tasarruf modundayız. Şimdi hemen gidelim, senin aracını alalım bakalım. Sen usta şoförlerdensin. Hemen hızlı seyahat yaparak. Evet. Geldik. Açıyorum kapıyı. Seni bıraktı mı? <laughs> Yeniden başlasak.
<laughs> Dur lan dur, gidiyor dur lan. Ay.
Yeniden başlayalım mı?
<laughs> Oğlum araba gidiyor.
<laughs> Lan araba gidiyor oğlum, araba gidiyor. Arkadaşlar arabayı şu giden şapkalı hanımefendiden aldık. De burada çaprazımızda şu an. Gasp ettim az önce de. Şimdi oraları siz göremediniz. Bak şimdi bu kadın almış arabayı. Kalk lan. Vur. Ne düşünüyorsun bu şey hakkında?
Hi, boss.
Bunlar benim arabamı alıp duruyor.
Would you like to take over?
Vallahi benimkini de çalmışlar, zor indirdim şeyi adamı.
Tamam, indirdik. <laughs> Şimdi sen şeye geç, durağa geç.
Ne bu oğlum, şey aç.
Ben de yanına geliyorum. Başlayalım ondan sonra. Araç zaten yürürdü onda. Ya da geçme direkt. Rotadan devam.
Bende rota yok. Ben bir rota oluşturayım o zaman.
Rota var ya.
Bende yok.
Aa, sende yok mu?
Sen git, ben de arkandan geleyim işte, kim kime binerse.
Olur da sen nasıl o şeyleri bindireceksin peki?
Senin rota bulalım.
Tamam. Gel yanıma.
Evet, şu anda bir araya geldik. Bu sürüşte arkadaşım muavinlik yapacak, ben de aracı süreceğim. Daha sonraki videoda da ben onun sürüşüne muavin olarak katılacağım. Yorumlarını alabilirim şu anda.
Benim için güzel bir sürüş keyfi olacağından eminim. Senin videona konuk olup da muavin olmak bence eğlenceli olacak.
Evet, aracımız Mercedes Citaro arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Çin'de festivallerde kullanılan <laughs> ejderha var. Deseninde kırmızı, gayet güzel. İçeriye girdiğimizde bizi güzel bir döşeme karşılıyor. Evet, uslu uslu oturmuşlar. Jose Mourinho var lan burada. Gel bak, gel. Gel gel. Benzemiyor mu? Gel şu şu.
Hangisi bu mu?
Jose Mourinho benzemiyor mu?
Esmer hali. <laughs>
<laughs> I am Jose Mourinho. <laughs> Şu an aracı devralıyorum. Parasını ödemeyen var mı? Bir kontrol eder misin öncelikle? Parasını ödemeyen varsa ondan iki kat para alacağız da. Sana harçlık olur, anlarsın ya.
Hemen bakalım.
Hemen bir kontrol yapalım. Ben de öyle.
Beyler bayanlar, biletlerimizi çıkaralım lütfen.
Jose Mourinho biletini göster bakayım.
Sen iki kat para veriyorsun kardeşim. Ver.
Aha, varmış bileti. <laughs> Hayret.
Var. Yandakini çıkarsana yandaki.
Tamam, bilet kontrolü yaptık. Parasını vermeyen yok herhalde.
Parasını vermen yok.
Tamam. Kapımı kapatıyorum.
Ben de şöyle bir yolculuğun yanına oturayım.
Aynen, sen de yolcularla biraz sohbet et.
Yamuk yapandan fazla para alırım.
Evet. <laughs> Rotayı oluşturalım. Ya da rotayı oluşturmaya gerek yok zaten, yolcularımız aracın içindeler şu anda. Evet, başladık arkadaşlar.
Matcher Middle School.
Üçüncü durağımızı geçtik. Dördüncü durağımıza doğru ilerliyorum şu anda.
Daniel's Dumpling Shop has the best dumplings in Oakwood. So yummy!
Sinyalimizi yaktık. Yaptığınız her sürüşte arkadaşlar, yaptığınız her doğru karar size ekstra para kazandırıyor. Ekstra gelişim kazandırıyor. O yüzden yapmanız gerekiyor.
Sol sinyalimi yaktım.
I bet Samsung is great business news.
Hızlıca girişimizi yaptık. Evet, durağa çok az kaldı. Durak hemen önümüzde şu anda. Yalnız biraz geç kaldık, o yüzden durakta kimse kalmamış galiba. Yok, varlar, tamam.
Kaptan inecek var.
Tamam, hemen yerleştirdik aracımızı. Bir saniye. Hemen kaptan kapıları açıyor. Şu inşaat işçisine bir kimlik sorabilirsin diyecektim.
I need to buy several tickets.
Bilet istedi bak.
For the cats, you know.
Ben şu hemen kadına bir bilet.
Emekli bileti.
Evet. Biletlerimiz tam.
Tek yön bilet istemiş ablamız. Tek yön biletini kestik, yazdırdık. Tamam. Ablamız. Şimdi sen ona bilet iste. Yine ne olur ne olmaz. Biletini kestim ben onun ama nasıl vereceğim şimdi?
Yazdır diyeceğim, vereceksin işte. Ya para üstünü
Emekli bileti. Tek yön bilet. Yazdır.
iki tane verecekmişsin. İki tane verecekmiş.
Evet, tamam. Şu an bastırdım.
Para üstünde verdikten sonra gider.
Bastım aslında ama.
Para üstü istiyor mu? Alta bak.
Yok, iki tane seçmişim ben şu an. Altı bakayım.
Aha. Para üstü, para üstü. Ona iyi bak.
Yok. Çıkmadı ki.
Ay o sol altında yazdır dedikten sonra para üstü bekliyor. Fazla para verdiyse.
Allah Allah. Çıkmadı aslında.
Bak şurada para var ya. Önünde sağda.
Hay Allah. Neyse, sıkıntı yok. Devam edelim biz. Kapılar kapanıyor artık. Evet sayın yolcularımız. Muhtemelen oldu ya. Boşuna beklettik orada.
Olabilir.
Evet, paraları herkes verdiğine göre devam edelim.
I can't wait for the weekend.
El frenini çekmiştik. Hemen hızlıca çıkalım buradan. Öncesinde biraz sohbet muhabbet ettik arkadaşlar. O yüzden parka geç kaldık. Yani yanlış bir şey algılamayın. <laughs> Hemen çevreyi kontrol ettik. Tamam.
Kaptan aman.
Aman aman aman.
Biraz sollu.
Anlık bir şeye kapıldık arkadaşlar. Buradan. Açın lan. <laughs> Arabayı kurtardık. Tam durağımıza geldik. Durakta şu an inecekler var arkadaşlar. Tamam. Biraz kontrolleri kaybettikten sonra topladım. Evet. Yavaş yavaş geri doğru gelelim.
Kaptan son durağımız. Hep herkes iniyor.
Son. Evet. Şu an park ettik aracımızı. Kapılarımızı açtık.
G rampamızı da açarsan iyi olur.
G rampamızı açtım. Engelli yolcularımızın inmesi için. Şu an kontrol eder misin arabayı, otobüsümüzü?
Şöyle bir bakalım çizik müzik var mı acaba?
Evet, rotanın sonuna gelmişiz.
Araba cillop gibi R rampamızı, G rampamızı kapatıp gidebiliriz.
Tamam, G rampamı kapattım. Hemen parkı da kapattık. Kapılarımızı da kapattık. Sürüşe devam edelim. El freni de çektik. Muhtemelen son durağımıza geldik. Bir durak daha gidip sürüşü bitireceğiz. Biraz trafiğe denk geldik. Yolculardan birisi eşyasını unutmuş.
Hemen bir kontrol ediyorum. Ha, burada değil galiba, bakayım.
Dur. Ama arkamızda araçlar var. Geri dönemeyiz ki böyle.
Aslında bir şey de yok gibi ama.
Uyarısı geçti. Yapacak bir şey yok. Ben onu sonradan fark ettim.
Unutmasaymış.
Aynen. Ne trafik niye tıkandı ya? Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Trafik tıkandı. Yani trafiğe el vermeden. Siz böyle yapmayın ama.
Aç yolu. Aç yolu, aç yolu.
Siz böyle yapmayın arkadaşlar. Biz trafiği açtık. <laughs> Şimdi sol sinyalimi verdim. Uzundan alacağım.
Sağ serbest.
Okey. Arada bir ping giriyor gibi oluyor. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Hatayı da o yüzden yapıyorum. Arada yapıyorsam da. Online oynadığımız için oluyor muhtemelen. Evet.
Bu arada otobüs demişken arkadaşlar, otobüs, minibüs. Anladınız mı dostlar espriyi? <laughs>
Kaptan o gün çok komik.
Evet. Durağımıza geldik ama durakta niye kimse yok?
Kaptan bizim mesai bitmiş.
Mesaimiz mi bitmiş?
Tabii.
O zaman devam edelim.
Yeni rota için talimat bekliyoruz.
Yeni rotamızı oluşturalım. Şimdi grup daveti mi? Davet attım bana ama.
Yok, kimse davet etmedi ben. 3 niye olduk biz?
Rota 1. Bu sefer de rota 1'e girelim. Tamam, rotamı oluşturdum. Şu an araçta mısın?
Evet ama sen gittin. Kadın geldi.
Tam sana o aracı al. Ben de bu aracı alayım.
Teyze.
Ah, that's great. Thank you.
Dayı sen in arabadan. Şimdi rota 1'e gel, tamam mı? Rota oluştur, rota 1'e gel.
Şu an bir rotamız var galiba.
Rota varsa sen rotandan devam et. Fark etmez. Şu anda ben devam ediyorum. Sen neredesin peki şu anda? Arkamdan gelen biri var. O sen misin?
Benim. Konvoya katıl dedim, buraya attı beni ama rota falan yok şu an.
Tamam, gel benimle. Hatta önüme geçsen. Önüme geç istersen.
Neden? Bende rota yok.
Hani insanlar görsün seni diye ya. Evet, beraber oynamayı yapmış bulunmaktayız. Arkamdan gelen biri var. <laughs> O da konuğumuz. Evet, inmek isteyen yolcularımızı indirelim. Durduk. Kapılarımızı açtık. Evet, inmesi gerekenler şu anda iniyor. İnmeler başarılı. Rotanın sonuna varmışız arkadaşlar. Arkandayım, serbest sürüş yapalım.
Bas istersen arkandayım. Biraz da beraber oynayışımızı görsün insanlar. <laughs> Takipçilerimiz.
Buranın manzarası da güzelmiş ama.
Bayağı güzel ya. Hop. Direksiyonu fazla kırdık. Yapacak bir şey yok. Beni bayağı geri aldı. Ben şu an bir rotayı takip ediyorum bu arada ama hani şey değil. Rotanın bir durağı mı var acaba? Benim rotadan gitmem gerekiyor. Benim yine durak varmış. Şimdi fark ettim.
Ben de peşinden takılırım o zaman birazdan.
Bir saniye. Hızlıca kırdım. Kimseye çarpmadan. Devam. Topladık. Arkamdasın şu an, görüyorum. Tamam, vitesi taktık ileri. Devam. Şu an seni göremiyorum arkamda ama uzaklaşmışsın biraz. Evet.
Birazdan sana bir sürprizim var.
Ne sürpriz acaba?
Çok güzel bir sürpriz.
Seni sanki yakınlarda görüyor gibiyim.
İnşallah, inşallah sen de görürsün bu sürprizi.
Hadi bakalım. Arkamdasın.
Arabanın tabelasında ne yazıyor?
Tabelaya dur bakacağım. Çok hızlı gittin. <laughs> Sen biliyor musun yazı? Dur dur. Bunu Berke'nin görmesi lazım ya. <laughs> Sen biliyor musun? <laughs> Özellikle bu bölümü Berke'nin izlemesi lazım. Yazıyı nasıl yazdırdın?
Direkt şey yaptım. İşte sol kontrol. Oradan LED tabela var. Oradan tabeladan yazdım.
Oğlum ne oluyor? Tamam, şu anda durağımıza geldik.
Aa, benim de durağım.
Seni durağım bu arada, o zaman bekleyeceğim.
<laughs> Hop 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 yavaş yavaş yavaş.
Lan duraktan çıktım, dur. Hop.
<laughs> Yavaş aman.
Şimdi toplamam lazım. Tamam, topladık. Parkta durdum. Kapıları açtık.
Aa, bu sefer başardık galiba bu sefer.
Binmesi gereken yolcuları alıyoruz şu anda. Evet, bir yolcu bilet istiyor. En sonunda o kadar uğraştıktan sonra başardık. Evet, normal bilet veriyoruz size. Buyurun efendim. Yazdırdım biletini. Evet. Alınan para 20 dolar, bilet ücreti 6.90, verilecek para 13.90. O zaman şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13.
Hadi be kardeşim. Ağaç olduk burada.
<laughs> Tamam. Dayımızın parasını ödedik ya, kusura bakmayın. Hemen devam ediyorum. Park modundan çıktık, kapılarımızı kapattık. Devam. Hadi be kardeşim. <laughs> Hop.
Buyurun buyurun. Dayımıza kadar bak pembe pembe.
Şu an yol biraz karışık. Teyze geç hadi. Hafif ping giriyor. Sende de aynısı var mı?
Çok değil. Bak. Allah'ın delisi. Müzik dinleme.
Tamam. <laughs> Allah'ın delisi diyor.
Efendim yolculardan biri çok yüksek sesli müzik dinliyordu. Kusura bakmayın.
<laughs> Yolculara ne şekilde hitap ediyorsunuz siz öyle?
Hallettik.
<laughs>
Açmış son ses müzik rahatsız ediyor insanlara.
Evet, kapılarımızı açtık. Evet, yine yolcumuz bilet istiyor. Arkadaşım senin neden biletin yok? Günlük bilet, okey. Bir tane bilet istemiş. Yazdıralım abimizin biletini. Evet, 3 lira 80 kuruş. Hemen verelim. Allah bereket versin. Evet. Şu an yolculuğumuza devam edebiliriz arkadaşlar. Durakta yolcumuz kalmadı.
Sinyali kapattık. Hafif droplanmalar var arkadaşlar. Ping var galiba sanırsam. O yüzden kusura bakmayın. Erken döndük. Hop. Tamam, topladım. Devam edelim. Tamam, sinyallerimizi doğru şekilde verdik. Devam ediyoruz yolumuza. Bir yolcu durmak istiyor. Dur, durağa geçtik. Dalmışız. Durağa geçtik.
Kia.
Evet, durağımı geçtim. Bir arkana gelmek için mecburen. Şimdi sizi bekliyoruz efendim. Durağımıza geldik. İnmek isteyen kardeşlerimizi indirelim, ablalarımızı, abilerimizi. Evet. Yine abicim. Yolcularımız şu anda yani indiler. Devam edelim. Sizin durumlar ne durumda peki? Mavinin.
Son duraktayım.
Devam. El frenimizi çektik. Ben de arkandan geliyorum.
Çok güzel. 2500 dolar kazandım. 3000 dolar kaybettim. <laughs> Zarardayım.
Eyvah eyvah. Ben daha çok zarardayımdır. Ben çok kaza yaptım çünkü.
Ama totalde 5000 4500 dolar kârdayım. Allah'tan güzel para verdiler. 5 yıldız almışım.
Güzel.
Evet efendim, bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler.
Açısından. Güzel bir rakam. O kadar şey yapmış olsak da. Evet, rotanın sonuna baktık arkadaşlar. Vardık yani. Yorumlarınız nedir? Düşüncelerinizi alalım.
Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız çünkü.
Video bana göre başta sıkıntılar çıksa da çok güzeldi. Siz de umarım bizim eğlendiğimizden daha fazla eğlenirsiniz.
Aynen arkadaşlar. Konumuzdan da güzel bir mesaj geldi. Şimdilik hoşça kalın. Böyle videonun devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz.